İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri, bugün yine çok değerli bir konuğumuzla karşınızdayız. Girişimci, başarılı, Laura Candle'ın kurucusu Özlü Pelit. Hoş geldiniz Özlü Hanım.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz İzmir'e Dair T V olarak geldiğiniz için. Öncelikle Özlü Pelit kimdir? Sizden dinleyelim.
İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ee, sevgi, güven, paylaşım e, gibi temel değerleri e, olan, e, iç huzura önem veren, aynı zamanda sağlam ve güçlü bir dünya duruşuna sahip olan e, girişimci bir Türk kadınıyım. Sektörüme çok erken başladım e, ve işletme eğitimi aldım. E, sonrasında e, sektöründe lider isim firmalarda e, asistanlık yaptım. E, eğitim koordinatörlüğü gerçekleştirdim. Ürün yönetimi, satış pazarlama gibi birçok e, bölümde çalıştım. Ve daha sonrasında da e, çok sevdiğim, hobim olan Laura Candle'ı e, markasını kurmaya karar verdim.
Kuruluş hikayesini dinlemek isteriz. Buyurun.
E, tüm dünyada sıkıntılı bir dönem geçirdik, pandemi dönemi geçirdik. E, ben de bu dönemi e, mum yaparak değerlendirmek istedim. Ve e, şu anda çok sevdiğim, e, keyifle yaptığım e, Laura e, markasını e, gerçekleştirdim. E, nereden etkilendim? Laura'ya baktığımda e, aslında mumun e, haresi beni çok etkilemişti. Haresinin etrafındaki aura beni çok etkilemişti.
Evet.
Dolayısıyla e, bu aura olmalıydı. Çünkü auralarımız aslında bizim fiziksel görüntülerimiz değil, onların e, ışığı, yansıttıkları ifadesi, tavrı, gülümsemesi. Dolayısıyla aslında ben her yaptığım mumda e, bunu yansıtmaya çalışıyorum. Bu aurayı yansıtmaya çalışıyorum. E, markam da bu olmalı diye düşündüm ve Laura markasıyla e, mum üretimine başladım.
Evet, ben sizin ürünlerinizi biliyorum. Gerçekten özel ve butik ürün, ürünleriniz var. Aynı zamanda doğal. Peki bu kadar çok tercih edilmesinin sebepleri neler sizce? Yani şöyle de sorabilirim aslında. İyi bir mumu hangi özelliklerinden dolayı almalıyız? Veya sizin mumlarınız neden bu kadar çok tercih ediliyor?
E, bir kere çevre dostu e, olduğu için ve buna belki de daha fazla artık e, bu dönemde dikkat etmeliyiz.
Evet.
E, dolayısıyla soy vaksla yapıyorum ben mumlarımı. Artık koko soylarla yapıyorum. Yani parafin maddesiyle gerçekleştirmiyorum. Bebeklerin yanında, hayvanların yanında, tüm canlıların yanında çok e, Rahatlıkla kullandığımız, gönül rahatlığıyla kullandığımız ürünler bunlar. Doğru esansları kullanmak, doğru fitili kullanmak e, belki de tercih sebeplerinden bir tanesi.
Peki biz bunları anlayabiliyor muyuz alırken veya zaman?
Bunları biz paylaşıyoruz, biz söylüyoruz sizlere e, ama elbette ki e, çok görmüş olduğumuz büyük raflarda e, aldığımız mumlarda maalesef e, parafin mumlar olabiliyor. Dolayısıyla butik mumları tercih etmeleri e, tercih sebebi olma nedeni belki de bu yüzden çok yüksek.
Biraz da sanırım aldıkça, kullandıkça daha çok e, satışınızın etkiliyordur. Peki şimdi böyle bir şeye kalkıştınız, bilmiyorum daha önce projelerinizde var mıydı veya hayallerinizde var mıydı böyle bir marka yaratmak ve mum konusunda bir marka yaratmak var mıydı? Hem onu öğrenmek istiyorum hem de o dönemde çevrenizden, ailenizden destek olanlar oldu mu? Veya yalnız başınıza mı yürüdünüz?
Evet.
Teşekkür etmek istedikleriniz var mı diye şöyle kısaca sorayım.
Evet, teşekkür etmek istediklerim var. Her zaman yanımda olan eşim ve kızım, ailelerimiz, çok sevdiğim dostlarım her zaman bana destek oldular. Böyle bir hayalim var mıydı? Evet vardı. Öncesinde on bir yıllık bir kişisel gelişim merkezi kurucusuydum. Kendi kişisel gelişim merkezimi kurmuştum. Yaşam koçluğu, nefes terapistliği, uluslararası düzeyde yaptığım çalışmaları aynı zamanda Yaşar Üniversitesi'nde ve Ege Üniversitesi'nde eğitmen olarak sürdürüyordum. Ee, söylemiş olduğum gibi pandemi döneminde kendi içimize belki biraz daha fazla döndük. Kendimizi daha fazla dinledik.
Doğru, çok fazla. Yalnız kaldık değil mi?
Yalnız kaldık ve belki de artısı yaratıcılığımız ve e, üretme noktamız e, daha çok açığa çıktı.
Çok doğru.
Dolayısıyla e, bu benim hayalimdi, sevdiğim bir hobiydi. E, Böyle de bir markayla da aslında taçlanmış oldu.
Çok güzel olmuş. Peki bundan sonra şimdi değerli izleyicilerimiz sizlerin bu ürünlerinizi nereden bulabilirler, nasıl alabilirler diye size soracağım. Ayrıca bunu bir mekan açarak da e, ilerletmek istiyor musunuz? Gideceğiniz yol var mı bundan sonra? Paylaşmak ister misiniz bu planlarınızı da bizle?
Evet, e, şu anda Instagram adresinde ulaşıyorlar.
Evet.
Daha butik e, çalışmalar ve satışlar e, gerçekleşiyor. iki bin yirmi dördün başlarında e, çok daha bildiğimiz, tanıdığımız e, alışveriş sitelerinde bulabilecekler. E, Shopier'dan satın alabilirler. E, onun dışında Kermeslerde bizi bulabilirler. E,
Ben sizin ürünlerinizi kermeslerde e, biliyorum, sizi biliyorum. Hakikaten de Laura dediğiniz gibi auranız da çok çok e, güzel sizin ve ürünlerinizin de kapış kapış gittiğini de biliyorum. O yüzden zaten e, böyle girişimci kadınlar bizim için bir gurur kaynağı, böyle kadınların olması. Değerli izleyicilerimize de örnek olması açısından bu söyleşiyi yapmak istedik. Rol model olmanız açısından. Ben şimdi şöyle de bir şey sormak istiyorum. Bu tür bir girişimde bulunmak isteyen kadınlarımıza ne önerilerde bulunacaksınız? Yani bunun hem duygusal anlamda hem maddi manevi anlamda da söyleyebilirsiniz.
Evet. Ee, öncelikle e, ben e, mumları evet kendi başıma başladım. E, keyifle, hobiyle başladım ama atölye çalışmalarına katıldım. Uluslararası, Avrupa'da geçerliliği olan, Türk ülkelerinde geçerli olan uluslararası e, bir mum yapımı eğitimi aldım. Muhakkak eğitimlerini alsınlar.
Eğitim şart, değil mi? Eğitim şart.
E, evet, eğitimlerini alsınlar, atölye çalışmalarına katılsınlar. Bizim atölye çalışmalarımız da gerçekleşecek. Atölyemiz Cumhuriyet Meydanı'nda çok yakın bir noktada, Alsancak'ta. Ee, bizden de alabilirler. Ee, Türkiye'de çok değerli.
Ha, siz eğitim veriyorsunuz değil mi?
Evet, mum atölye çalışmalarını e, yaz sonunda başlayacağız.
Oo, çok iyi.
E, Kasım, Ekim, Kasım gibi e, atölye çalışmalarını gerçekleştireceğiz. E, onun dışında kendilerine inansınlar, güvensinler.
Ee, eşimizden, dostumuzdan destek aldık dediniz. Peki zorluklarını var mı acaba ya da çok severek yaptığınız için hiç zorluk çekmediniz mi? <laughs> Ne dersiniz?
E, zorlukları kendinizi planladığınızda, e, belli bir zaman yönetimi gerçekleştirdiğinizde e, ve çok sevdiğinizde aslında hiçbir şeye zorluğu olmuyor.
Evet.
E, onun dışında e, evet, mum maliyetli bir çalışma. Diğer çalışmalara göre biraz daha maliyeti yüksek. Dolayısıyla onu daha iyi şey yaparlarsa, dengeleyebilirlerse, tam olarak ne yapmak istediklerine karar verirlerse, çünkü çok fazla mum çeşidi de var.
Tabii ki.
Dolayısıyla e, bu konuda başarılı olabilirler.
Başarılı olacaklardır, değil mi?
Kesinlikle.
Sizin başarınız zaten ortada, onların da başarılı olmaması için hiçbir neden yok diyoruz.
Kesinlikle.
Biraz cesaret, biraz sabır ve zamanla her şey halloluyor. Başka neler değerli izleyicilerimize anlatmak istersiniz bu konuda? İşinizle ilgili olsun, yaşamınızla ilgili örnekler vermek ister misiniz?
E, öncelikle aldıkları e, mumlarda, e, tekrar söylüyorum, çevre dostu mumlar olmalı.
Ee, evet, her yerden mum satın alabilirler ama bizim gibi girişimci kadınlardan, özellikle işte kermeslerde, e, onun dışında bizim e, bu ürünleri paylaştığımız e, noktalarda e, çok fazla e, alışveriş yapabilirler. Çünkü gönül rahatlığıyla yapabilirler. E, en iyi malzemenin kullan, kullanıldığı, en iyi esansın kullanıldığı e, ürünler bunlar. Ve herkes aslında belki de buna doğru yönelmeli diye düşünüyorum. E, kendi mumunu yapma ya da e, kendi mumunu tasarlatma gibi e, bir yöne doğru yönelimde bulunabilirler diye düşünüyorum. Dünyanın en mutlu insanları e, Danimarkalılar ve onların bir Hygge diye e, felsefesi ve inancı var.
Evet.
Onlar çok fazla mum yakıyorlar.
Evet.
E, çok büyük e, tavan ampulleri kullanmıyorlar. E, çok fazla vanilya kokuları kullanıyorlar. Dolayısıyla bunlar bizi mutlu kılan, e, kendi içimize dönmemizi sağlayan, e, mutluluk yaratmamıza neden olan e, özellikler. Mum da bunun için çok etkili bir araç.
Çok. Biz bayanlar çok seviyoruz özellikle evimizde olmazsa olmazlarımızdan.
Dolayısıyla evet.
Gerçi bunun bayanı erkeği yok. Herkesin evinde artık özel ve e, butik mumlar var. Ve bu konuda çok fazla dikkat ediyorlar zaten alımlarda doğru mumu almak üzerine. Hani e, doğaya da yardım etme açısından. E, sizin mumlarınız da gerçekten e, tercih edilenler arasında zaten markayı yaratmanız anlamında da satışlarınızda da bu kendini gösteriyor. Ben neden bir mekan açmadığınızı tekrar merak ediyorum. Biraz önce de sordum ama yani e, tamam internet dünyasında yaşıyoruz ama bu güzel ürünlerinizi orada da görmek isteriz.
E, dünya, evet. Aslında düşünmüyor değilim. E, dediğim gibi daha önceden de işletmecilik deneyimim var.
Evet.
E, dolayısıyla e, belki de bu şu anda içinde bulunduğumuz global krizi biraz beklet, beklemek, daha dinginleşmesini, piyasaların biraz daha rahatlamasını bekliyorum.
Evet.
E, neden olmasın? Biz güçlü kadınlarız, cesur kadınlarız.
Evet.
Belki iki bin yirmi beş sonuna doğru e, Candle and More diye e, güzel, şık bir yer olabilir.
Çok da güzel olur. Oo, çok güzel. Çok güzel. Burada bir tüyo verdiniz değil mi?
Evet.
Candle and More diye, neden olmasın bence de. Ben son olarak şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Gerçekten e, yaptığınız girişimci ruhunuzla e, bizlere çok umut veriyorsunuz. Buradan bizi izleyen değerli izleyicilerimize de aynı şekilde umut ve bilgilerinizle e, yardımcı olduğunuzu biliyorum. E, Son olarak neler söylemek istersiniz? Size vereyim sözü.
Ee, öncelikle tekrar girişimci tüm kadınlara kendilerine güvenmelerini, inanmalarını, e, istemelerini, vazgeçmemelerini, sabırla isteklerinde e, devam etmelerini e, ve onları eylem planları ile birlikte hayata geçirmelerini e, istiyorum. Çünkü e, ben güçlü bir kadın olduğumu düşünüyorum ve çevremde güçlü kadınlar görmek istiyorum.
Hepimiz öyle, evet, gerçekten.
Evet ve e, biz buna sahip bir coğrafyada yaşıyoruz ve e, doğduk. Onun için e, bu bir şans değil, bu bizim elimizde var olan bir hazine aslında. O yüzden e, şükretmek de şükretmeyi çok iyi bilmek.
Çok doğru. Siz aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerine de katkıda bulunuyorsunuz. Girdiğiniz, katıldığınız kermeslerde de, değil mi? Bu da çok önemli yaptığınız işte. Bir yandan da e, sosyal sorumluluklarınızı yerine getiriyor olmanız da çok çok önemli, değil mi? Ne dersiniz?
Çok teşekkür ederim. E, çok önemli bir konu. O yüzden diyorum, tüketicilerin çok fazla kermeslerden e, alışveriş yapmasını istiyorum bu anlamda. Hem üreten kadının hem girişimci kadınları desteklemek adına. Aynı zamanda bu tarzda organizasyonların e, amacını daha fazla yerine bulması için. Çünkü ben tek başıma bunu belli bir noktaya kadar yapabilirim ama e, oraya katılan tüm girişimci kadınlarla birlikte çok güzel daha noktalara e, parmak basabiliriz ve gidebiliriz.
Gidebiliriz. Çok doğru. Biz zaten bu yüzden bugün bu söyleşiyi yapıyoruz. Ee, tekrar geldiğiniz için bu yaz gününde gerçekten mumların en fazla satıldığı bir dönemde, çünkü yazın daha fazla kullanıldığına inanıyorum. Doğru mu acaba bu konuda?
Yazlıklarda evet, yazlıklarda çok fazla.
Yazlıklarda daha fazla dönemde İzmir'e Dair T V'ye konuk oldunuz, kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum Özlü Hanım. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sizi çok daha ileride görmek, tekrar bir röportaj yapmak isteriz sizle birlikte.
Elbette çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.